Bizi aşan hadiselerde zulme mi uğradık? Hakkımız mı çiğnendi? Tam bir tevekkül ve teslimiyetle sahibimize sığınmak ve ona bırakmaktır. O hesabı seri görendir. Tabii biz aceleci olduğumuz için hemen isteriz. Ama Rabbimizin zamanlaması ve muamelesi mükemmel olandır imanıyla hareket etmemiz en doğru olanı olacaktır. Bize zaman uzar ve kısalır. Rabbimiz için gün, ay, sene, asır bir andır ve zalimlerden vakti saati geldiği zaman hesabı sorulacaktır. Mazlum alacaklıdır, vicdanı rahattır. Rabbine güvenir ve yaslanır arkasına, tam bir teslimiyetle bekler ve hadiselerin hikmeti ona bir bir açılır. Zalimler düşünsünler. Zalimler için yaşasın cehennem.